Evet efendim, Hafif Tatlar bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün acaba su içmek isteyenler varsa ya da içemeyenler varsa onlara birkaç alternatifler göstereceğiz. Acaba nasıl su içimini artırabiliriz diye. Aynı zamanda su şöyle bir durum vardır. 4 bardak su 100 kalori yakımını sağlar. Yani diyet yapanlar, sağlıklı beslenmek isteyenler, vücudundaki toksinleri atmak isteyenler su içimine daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor. Peki nasıl su içelim? Su içmekten hiç keyif almayanlar varsa onlara alternatiflerimizi inşallah paylaşmış olacağız. Peki bugün şimdi 4 tane bardağımız var. Bunun içerisine farklı farklı çeşitlendireceğiz. Çeşniler ilave edeceğiz. Bugün şöyle yapabiliriz mesela. Karanfil çok güzel bir şekilde ödemi toksinleri attığı için biz suyumuzun içerisine karanfil koyup beklettikten sonrasında suyumuzu içebiliriz. O farklı bir aroma verdiği için daha fazla su içme isteğinizi artıracağını düşünüyorum. Diğer taraftan nane çok güzel bir çeşni vericidir. Aroması da çok güzeldir. İsterseniz bir tane limon şöyle atalım ve içerisine de nanemizi ilave ederek şöyle, evet. Yine beklettikten sonrasında su içimimizi artırabiliriz. Ya da ben nane aromasını sevmiyorum, sadece limon olsun diyenler varsa özellikle limon ilave edebiliriz. Şöyle. Limonlu suyu da aynı zamanda yağ yakımını destekleyici özelliği var ama mide rahatsızlıkları olanlar varsa, gastritleri varsa, ülseri olanlar varsa lütfen dikkat etsinler, aç karnına tüketmesinler. Ve diğer taraftan da tarçınımızı ilave edebiliriz. Diğer bir suyumuzu da yine bekledikten sonrasında isterseniz su içme isteğini artırmak için tamamen tercih size bağlı. İsterseniz tarçınlı su olabilir, isterseniz limonlu su olabilir, isterseniz naneli limonlu su olabilir, isterseniz karanfilli su olabilir, isterseniz bunların hepsini birleştirip dinlendirip daha sonra da içebilirsiniz. Aynı zamanda çok güzel bir toksin atıcı. Kilogram başına 30 milim olarak değerlendirme yapmak lazım. Yani siz eğer 60 kilodaysanız 1,5 litre ile 2 litre arasında günlük su tüketimine dikkat etmek lazım. Yalnız suyumuzu bir anda içmiyoruz efendim. Aralıklar vermemiz gerekiyor. Yemekten önce bir bardak, yemekten sonra bir bardak ya da her saat başına bir bardak şeklinde ayarlayabiliriz. Yine su içmeyi unutan kişiler varsa bilgisayarlarını ya da çeşitli yerlere postitler yapıştırabilirler. Su içmeyi unutma şeklinde. Aynı zamanda çok güzel aplikasyonlar var. Telefonlarımızda indirip onu da kullanabiliriz. Hem su içimimizi artırmamız hem vücuttaki ödemlerimizi atabilmemiz, toksinleri atabilmemiz için yine çok önemli bir neden. Bu nedenle bol bol su içelim diyoruz. Hem zayıflayalım hem de sağlıklı olalım diye efendim. Evet efendim, su içimimizi nasıl artırabildiğimizi öğrenmiş olduk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle efendim.